Arkadaşlar 3 yay birbirine eşit ve bunlar 60'ar derece olduğunu görüyorum. Bakın OC ile OD'yi birleştirdiğim zaman bunlar yarıçap, merkez açı 60 derece. Burada bir eşkenar üçgen olacağı için DC 1 yarıçapa eşit oldu. Hemen şöyle yapalım. Bakın şu O ile D'yi birleştirdiğim zaman DC bir yarıçapa eşitse şu iki alan birbirine eşittir. Buraya da A dersek bize A artı S'i sorduğu için A artı S'i buradan bulabiliriz. Burası 60 dereceydi. O da 60 bölü 360 çarpı pi çarpı R kare. R'miz 6. 36 diyebiliriz. Bu da 6 pi'ye eşit olur. Evet arkadaşlar, burada çaplar oranından gidelim. Küçük çemberin çapı 2, büyük çemberin yarıçapı 3. O zaman alanlar oranı 2 bölü 3'ün karesinden 4 bölü 9 olacak. Yani siz buraya 4S derseniz büyük çember, yani şu ortanca çember 9S olacak. Şu araya 5S kalacak. Devam edelim. Küçük çemberin çapı 2. En büyük çemberin çapı 4. Karesini aldığınız zaman alanlar oranı 4 bölü 16 olacak. Yani küçük çember 4S'i tümü 16S olacak. Buraya da 7S kalacak. S2 5, S1 artı S3 de 11 olacak. Cevabımız 5 bölü 11. B ve C merkezli çemberler olduğu için bakın bu yarıçap. C ile de E'yi birleştirdiğiniz zaman bu da yarıçap. Burada bakın yarıçap, yarıçap, yarıçap. Üçü birbirine eşit. Bir eşkenar üçgen oluştu. Burası 30 derece. Burası 30 derece. Bakın iki tane yay var. Karenin alanından o iki yayı ve eşkenar üçgeni çıkarttığım zaman taralı bölge kalacak. Karenin alanı 36. Eşkenar üçgenin alanı bir kenarı 6 olduğu için a kare kök 3 bölü 4. 36 kök 3 bölü 4. Ve buradan aynı zamanda iki tane daire diliminin toplamı 60 bölü 360 diyebilirim ben buna. Pi r kare 36. Yani 36 eksi parantez açtık. 9 kök 3 artı 6 pi diyebiliriz.